Elit Yatırım'dan tüm yatırımcılara günaydın. Bugün on yedi Kasım iki bin yirmi iki ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de bu saatlerde canlı yayında sizinle birlikteyiz. yedi örnek grafiğimiz üzerinden piyasaların nabzını tutmaya çalışacağız.
Örnek grafiklerimiz üç parite, iki emtia ve iki endeksten oluşuyor. Ve programımıza paritelerle pariteler arasından da dolar Türk lirası grafiğiyle başlayacağız. Fiyatımızın anlık olarak on sekiz nokta altmış bir olduğunu görüyoruz. Bu da on sekiz elli dokuz direncinin üstünde olduğumuzu gösteriyor. Ancak on sekiz elli dokuz direnci e, farkındaysanız epey bir süredir kırılmıyor. Yani bu direncin üzerinde kapanışlar yapıyoruz. Ancak e, gerçek anlamda e, bir kırılma gerçekleşmiyor. E, bu direncin üzerinde kapanış yapsa bile bir sonraki periyot tekrar on sekiz elli dokuzun altına iniyor. Burada e, uzun zamandır hep aynı şeyi söylüyorum. Söyleyecek yeni bir şey yok. Pozisyonda olanlar pozisyonlarını korumalılar. Pozisyonda olmayanlar gün içi geri çekilmelerle bir al-sat stratejisi izleyebilirler. Ee, ama ne kadar verimli olur tabii o işin o kısmını e, bilemiyorum. Ben kendi adıma bu grafikte işlem yapmadığımı e, daha önce defalarca söyledim. Bir kez daha söylemek istiyorum. Ve Euro dolar grafiğine geçiyorum. Bu arada e, burayı kapatmadan önce de şunu da söylemek istiyorum. Yani bu grafik bu arada yükselmeye devam edecek. Yani on sekiz elli dokuz direncini tam anlamıyla kırabilirse bir sonraki direncimiz on sekiz doksan ikide yükseliş devam edecek. Ama işte ne kadar sürede bu yükseliş devam edecek? E, işin o kısmı biraz tartışmalı. E, hani enflasyondan korunmak için dolar alayım diyenlere de e, çok da korunmadığınızı söylemek isterim. Ve euro dolar grafiğine geçiyorum. Burada e, fiyatın bir sıfır üç seksen olduğunu görüyoruz. Dün e, hatırlarsanız bizim klasik stratejimiz nedir? Desteğe dönünce al, dirençte sat şeklindedir. Dün dirence geldi, bir nokta sıfır dört kırka ulaştı. Ancak e, direnci kıramadı. Direnci kıramadıktan sonra da tekrar desteğe çekildi. Şimdi destekten tekrar bir sıçrama yapmaya çalıştı ama çok da başarılı olduğu söylenemez. Farkındaysanız bu haftanın başından beri bir yatay seyirden bahsediyorum. Hemen hemen tüm grafiklerde zaten bu yatay seyrin izini göreceğiz. Burada da bir sıfır üç kırk dokuz bir sıfır dört kırk bandındayız. Bu bantta hareket etmeye devam ediyor.
E, bandı hiçbir zaman böyle gerçekçi anlamda kıramadı. Ne yukarı ne aşağı. E, zaman zaman bir geri çekilme oldu şu e, on beş Kasım yirmi otuz civarında ama tekrar banda döndü. Daha önce gene on beş Kasım'da öğleden sonra bir e, çıkış yapmıştı ama kapanış değil. Tekrar geri döndü. Dolayısıyla burada bir sıfır üç kırk dokuz, bir sıfır dört kırk bizim şu an hareket alanımızdır. Burada e, yakın takip edebilen yatırımcı destekte alıp dirençte satarak, dirençte satıp destekte alarak bir strateji uygulayabilir. Ama yakın takip imkanı olmayan yatırımcı bir sıfır üç kırk dokuz desteği kırılmadıkça pozisyon almamalıdır. bir sıfır üç kırk dokuz desteğine dönüp buradan sıçrama olmadıkça pozisyon almamalıdır. bir sıfır dört kırk direnci kırılmadıkça pozisyon almamalıdır. Seyirci olmayı tercih etmelidir. Çünkü e, gittikçe bir daralma alanına doğru gidiyoruz. Hafta başından beri e, ben bu programda hep yatay bir seyir olacağını söylüyorum e, ve yatay bir seyir gerçekleşiyor. Sterlin dolar grafiğinde de aynı şeyi görüyoruz. Bu kez e, fark bir on dokuz sıfır bir direncinin civarında bir sıkışma gerçekleşti. Yani bir on altı seksen dokuz, bir on dokuz sıfır bir bandında değil, direkt bir on dokuz sıfır bir direncinin etrafında bir sıkışma oldu. Biz de burada e, daha önce çıkmış olduğu bir on dokuz kırk ve bir on sekiz otuz iki alanlarını işaretledik. Bu alanda bir daralma söz konusu. Daralmayı daha iyi tespit edebilmek adına grafiğimize Bollinger Bandı'nı ekledik ve Bollinger Bandı da bize daralmayı işaret etti. Dolayısıyla bir on sekiz otuz iki bir on dokuz kırk arasındayız. Bu bölgede bir on sekiz otuz ikiden al, bir on dokuz kırkta sat, bir on dokuz kırkta sat, bir on sekiz otuz ikide al stratejisi uygulanabilir. Ancak yakın takip edemeyen yatırımcı bir on sekiz otuz iki aşağı yönlü kırılmadıkça, bir on dokuz kırk yukarı yönlü kırılmadıkça pozisyon almamalıdır. Altın grafiğine geçtiğimizde, dolayısıyla emtialara geçtiğimizde emtialarda da benzer bir sıkışma alanını görüyoruz. Yani bin yedi yüz yetmiş altı civarında bir sıkışma vardı. Dünkü programımızda da söylemiştik. Dün e, Burayı biraz kırdı. bin yedi yüz yetmiş altının altına çekildi. Biz dün program yaparken şuradaydık. Ee, biz yatay alandan zaten bahsetmiştik. bin yedi yüz yetmiş altıdan yükselme görmedikçe almayın dedik. Yükselme oldu ancak yeterli düzeyde olmadı. Buradan da dönüp bin yedi yüz altmış desteğine çekildi. Bu arada burada e, programı izleyerek pozisyon aldıysanız muhtemelen şurada bir yerde stop oldunuz. E, hiç üzülmeyin çünkü stop zaten olan bir şey, olması gereken bir şey. Çünkü o stopları göze almazsak zaten kazancı hiç elde edemeyiz. bin yedi yüz altmış direnci desteğine döndü. Şimdi bin yedi yüz altmış desteğinden bir çıkış yapmaya çalışıyor. bin yedi yüz altmış civarına stop konularak pozisyon girişi yapılabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha temkinli yatırımcı açısından e, ortalamaların üzerine çıkması beklenebilir. Çünkü şu an hem elli beş hem yirmi bir periyotluk hareketli ortalamanın altında ve daha da önemlisi yirmi bir periyotluk hareketli ortalama elli beş periyotluk hareketli ortalamanın altında. Bu genelde bir düşüşe işaret eder. Ee, en azından ortalamaların temkinli olan yatırımcılar için söylüyorum. Ortalamaların üzerine çıkması beklenebilir. Ee, bir diğer alternatif de bin yedi yüz yetmiş altı direncinin kırılmasıdır. Ancak burada e, sıkışma alanını belki biraz genişletebiliriz. Yani e, gördüğü en yüksek değer burada bin yedi yüz seksen altı. E, şuraya da alırsak bin yedi yüz altmış sekiz. E, kabaca bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz seksen arası bir sıkışma görüyoruz. Bu sıkışmanın dışına çıkmadıkça pozisyon almak riskli olacaktır. Ama yakın takip eden yatırımcı için işte her türlü geri çekilme bir alım fırsatıdır. Burada da bin yedi yüz altmışa çekildi. bin yedi yüz altmış bir nokta kırk biri gördü. Buradan alarak çıkabildiği noktaya kadar çıkmasını bekleyip ilk gördüğünüz düşüşte pozisyonu kapatabilirsiniz. Brent'e geldiğimizde Brent'te dünkü yayınımızda hemen bakıyorum neredeydik diye, dünkü yayınımızda bu civardaydık. Diğer grafiklerden farklı olarak çok da yatay olmadığını ama daha geniş bir bantta hareket ettiğini söyledik. Ve dedik ki ya doksan iki kırk dört desteğine dönmeli ya doksan beş kırk ve hatta doksan altı otuz iki dirençlerinden birini kırmalı pozisyon almak için. doksan iki kırk dörde döndü. O noktada dedik ki doksan iki kırk dört fiyatı tutamazsa, tıpkı daha önceki programda söylediğimiz gibi doksan bir sıfır üç desteği karşımıza çıkacak ilk destektir. Bu destekten fiyatı tutmasını bekleriz dedik. Ee, nasıl ki on beş Kasım'da çalıştıysa bu strateji şu anda da çalışmış görünüyor. Yani doksan bir sıfır üçe kadar geri çekildi ama doksan bir sıfır üç fiyatı tutmayı başardı. Ve şimdi buradan bir sıçrama yapmaya çalışıyor. doksan bir sıfır üç civarına stop konularak pozisyon girişi yapılabilir. Ee, diğer alternatifimiz öncelikle işlem hacminin artmasını beklemek olur. Bu en garanti, en sağlam yoldur. İşlem hacmi arttıktan sonra fiyat hangi yönde ilerliyorsa o yönde pozisyon alınabilir. doksan bir sıfır üçü kırar ise seksen dokuz kırk dördün yolu açılmış olur. doksan bir sıfır üçten yükselmeye devam ederse kuvvetle muhtemeldir ki doksan iki kırk dört desteğini kıracak ve doksan beş kırk civarına çıkmaya çalışacaktır. Ee, geçtiğimiz günlere bakarak doksan beş kırka çıkamayacağını, ancak doksan iki kırk dördü kırıp işte orta yolda doksan dört gibi, doksan dört elli gibi bu civarlardan tekrar bir geri dönüş yapabileceğini, e, söyleyebiliriz. Sonuç olarak burada doksan bir sıfır üç civarına stop koyarak pozisyon alabilirsiniz. Şimdi endekslere geçiyorum. Endekslerde öncelikle Nasdaq diyorum ve Nasdaq'ta on bir bin beş yüz üç on bir bin dokuz yüz yetmiş yedi bandında sıkıştığımızı görüyoruz. Bu bandı sayısal değer olarak tabi daraltabiliriz. Dünkü programımızda şu civardaydık ve on bir bin dokuz yüz yetmiş yedi geçilmedikçe pozisyon alınmamalıdır demiştik. Keza on bir bin beş yüz üç kırılmadıkça da pozisyon alınmamalıdır. Tabi şimdi burada bant biraz daha geniş. Bu geniş bantta ne yapabiliriz diye sorarsanız <coughs> yirmi birlik ortalamaya göre alım satım stratejisi belirleyebilirsiniz. Yani işte mesela şu noktada ki daha bir iki gün önce de bunun testini sterlin dolar grafiğinde yapmıştık eğer hatırlarsanız. Ee, yirmi birlik ortalamanın altına indiğinde örneğin şurada satış verip, e, böyle küçük hani bire iki gibi oranlarla onu size şurada göstermek isterim. Mesela diyelim şurada satışa girdiniz. Tabi burada, e, çok büyük karlar kovalamayıp örneğin şeyi, e, stopunuzu sıfır otuza koyup kar alınızı sıfır altmış veya işte stopu sıfır kırk Galiba bu daha uygun olacak. E, kar alı sıfır seksene koyarsanız mesela şurada bir kar almış olurdunuz bire iki şeklinde. E, benzer bir şekilde de şu anda bakın e, yirmilik ortalamanın üzerine çıktı. Örneğin şu an aynı şeyi yapabilirsiniz. Tabii şu an derken e, bu periyotta daha çok satıcılar var. Barın renginden bunu anlıyoruz. Barın renginin yeşil olduğu, yani alıcıların geldiği bir periyotta e, direkt böyle bire iki şeklinde örneğin sıfır nokta kırka stop koyup sıfır nokta seksende kar alacak şekilde bu bant içinde böyle bir alım satım stratejisi yapabilirsiniz. Tabii ki bunu yakın takip edebilen yatırımcılar yapmalıdır. Yakın takip imkanı olmayan, günde bir ya da iki kez telefondan ya da bilgisayarından grafiklere bakan yatırımcılar içinse bu bandın kırılması elzemdir. Yani ya on bir bin beş yüz üç aşağı yönlü kırılacak ya da on bir bin dokuz yüz yetmiş yedi yukarı yönlü kırılacak ki onlar pozisyon alabilsinler. Şimdi DAX otuza geçiyoruz. DAX otuzda da e, gene benzer bir daralma görüyoruz. Buradaki daralmada e, on dört bin yüz otuz üç ile on dört bin dört yüz otuz iki aralığında, yani şu bölge ve şu bölge. E, burada her zamanki stratejimiz geçerli. Yani desteğe döndüğünde ve destekten sıçrama olursa al, şuradaki gibi. Ya da direnci kırarsa al. on dört bin dört yüz otuz iki direncini hiç kıramadı. Ee, on beş Kasım, hatta daha geriye gidelim. Ee, on dört Kasım'dan bu yana bu direnci hiç kıramadı ki daha öncesinde de kırmışlığı yok. Üstünde kapanış vermeyi başaramadı. Ee, on dört bin üç yüz otuz ki bunu aslında kaldırabiliriz. Bu e, bir ara direnç. Şu anda da farkındaysanız bu dirençten geri dönüyor. Burada on dört bin yüz otuz üç desteğine döner ve sıçrama yaparsa alabilirsiniz ama on dört bin üç yüz otuz ve on dört bin üç yüz, on dört bin dört yüz otuz iki civarında satmayı planlayarak bu işlemi yapabilirsiniz. Veya bu dirençlerden dönüşte short pozisyon açabilirsiniz. Tabii ki burada da stoplarınızı mümkün olduğunca yakın kullanıp bire iki, bire iki buçuk gibi rasyolar kovalamanız gerekir. Ee, gene yakın takip imkanı olmayan e, yatırımcılarsa on dört bin yüz otuz üç aşağı yönlü kırılmadıkça, on dört bin yüz otuz üç desteğini çekilip buradan sıçrama yapmadıkça, on dört bin dört yüz otuz iki direnci kırılmadıkça pozisyon almamaları, almamaları gerekir.
Evet, e, farkındaysanız hafta başında bir e, yatay seyir konusunda uyarıda bulunmuştuk. Bu hafta yatay seyirle başladı. Böyle devam ediyor gibi demiştik. Çarşamba günü bunu teyit etmiştik. Yatay seyrin devam ettiğini göstermiştik. E, ve dünkü programımızda çok da değişeceğini düşünmüyoruz demiştik. Nitekim dediğimiz gerçekleşti. Yatay seyir devam ediyor. E, artık e, haftanın neredeyse sonuna geldik. E, bugün ve yarın var. Ve ben açıkçası bugün de çok fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla bu haftayı yatay seyirle tamamlarız diye düşünüyorum. Size verdiğim değerler arasında bantlar açarak o bantlar içinde alım satım stratejileri uygulayabilirsiniz. Eğer bandın alt ya da üst kenarı kırılırsa da zaten sıkışma alanı kırılmış demektir. Ona göre de e, pozisyonda kalmaya veya pozisyonu kapatmaya e, çalışırsınız. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk. Ben katıldığınız ve dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere ve bol kazançlar.